Arkadaşlar merhaba. Şimdi yavruları yavaş yavaş havaya vermeye başladım. Burada şöyle bir şey yaptım. Biliyorsunuz on altı tane yavru alıştırmıştım arkadaşlar. Bu on altı yavrudan, on altı yavrudan kendini yukarıya rahat kaldıranları tek tek ayıtladım. Bir çift yavru, bir çift hepsini uçurdum. sekiz çift yavru var. Hepsi birbirinden farklı kuşlar. Bunları bir çift bir çift uçurdum. Baktım hangisi aralarında kendini kaldırabiliyor ve gelip sete konabiliyor. Diğerleri şu anda adapte aşamasında olduğu için onlara da terbiyesizler grubu dedim. İki gruba ayırdım yani kuşları. Bir terbiyeliler grubu, bir de terbiyesizler grubu. Terbiyeliler grubu buraya inenler. Terbiyesizler grubu da o terbiyesizler de kalkıyorlar, uçuyorlar veya güçsüzler bazıları. Şu yan sıkıştırıyorum ya, hemen gidiyorlar yan tarafa konuyorlar. Şimdi bunları da kendi içerisinde kendini yukarıya rahat verenleri bir grup oluşturdum. Kendini biraz daha böyle aşağıya verenleri, onları da bir grup oluşturdum. En sona da terbiyesizler grubunu bıraktım. Bu terbiyeliler grubu, bunlar kendini rahat kaldıranlar grubu. Yani uçuyorlar, sizi zahmete sokmadan yerine iniyorlar. Birinci grup bu. Terbiyelilerin bir de ikinci grubu var. Üçüncü grupta terbiyesizler grubu. Yani terbiyesizler grubu da dokuz kuştan oluşuyor. Yani pardon özür diliyorum. yedi kuştan oluşuyor. yedi kuştan oluşuyor. Terbiyesizler grubu yedi kuştan oluşuyor. Terbiyeliler grubu da dokuz kuştan oluşuyor. Bunları terbiyeliler ve terbiyesizler olarak ayırdım. Ayaklarındaki boncukları da ona göre taktım ki hani ayırabileyim diye. Aynı yavrunun kardeşi mesela uçuyor buraya konuyor. Öbür kardeş de gidiyor şuraya konuyor. Şimdi bunu niye yaptım? Ee, bir, kuşlara doğru terbiyeyi verebilmek için. İki, kuşları arkadaşlar daha iyi sökebilmek için, daha kolay sökebilmek için ve kuşların gerilemesini engellemek için. Şimdi örnek veriyorum. Şimdi terbiyesizlerin arasında bu kuşları uçurmuş olsaydım bunlar da terbiyesiz olabilirlerdi. Veya güçsüz kuşlar, işte ne bileyim hani dışarıda kalıp etrafı şaşırmış olan kuşlar falan var, işte o sağa sola alışanlardan bazıları onlar. Ee, mesela güçsüz olan, kanat daha kanat kasları gelişmemiş, kendini tam böyle kaldıramayan kuşlar arasında uçurmuş olsaydım, onlar çabuk indiğinden bunlar da e, çabuk inecekti. O yüzden ne olacaktı? Gerileme olacaktı. Bunlar ona uyacaktı. O yüzden yapacağım, yaptığım şey, e, iyi uçanları bir, bir gruba ayırdım. Bir alt kademe uçanları diğer gruba ayırdım. Terbiyesizleri de, yani uçurduğum zaman öbür tarafa inenleri de bir gruba ayırdım. Onlar da yedi, yedi kişiden, yedi e, kuştan oluşuyor. Terbiyesizler grubu yedi kuştan oluşuyor. Şimdi bunlar dörtlü en iyi grup. Size de bunu tavsiye ederim.
Ee, bunlar da oyuna başladığı zaman, aşamalarına başladığı zaman yine gruplandırma yapabiliriz. Yani örnek veriyorum, taklayı çevirenleri bir gruba ayırabilirsin. Kafa kaldıranları bir gruba ayırabilirsin. İşte alt mesela bir alt grubundan yine kendini rahat kaldıranları gözlemlediğin anda veya nefeslendiği anda bu gruba dahil edebilirsin. Böyle bir grup oluşturabilirsin. En iyi uçum grubunu söylüyorum. En iyi uçum grubu. Kuşları uçurmanız için dörtlü grup yapıyor olmanız lazım. Bu kuşlar bir uçuyor olması lazım öncelikle. Yani hemen taklayı çevirsin falan ona peşine düşmeyin. Önce bir nefeslensinler, kanatları gelişsin, ondan sonra taklayı çevirsinler. Bir anda böyle mesela ikili grupta uçurup işte kuşun bir an önce taklayı çevirttiren arkadaşlar bu sefer kuş kasları gelişmediği için taklada boğulabilir, fişeğini iyi yapamayabilir. O yüzden ilk yapmanız gereken kuşların bir nefeslenmesi, uzun süre uçması. En iyi uçum grubu dörtlü gruptur. Ondan sonra en iyi söküm grubu da ikili gruptur. İkili, iki kuşu atarsın birbirlerine denk kuşu. Onlar da birbirleriyle yarışarak oyun açmaya başlarlar. Bu şekilde bir planlamayı sunuyorum size. Bu çok önemli planlama. Özellikle genç kardeşlerim, bu işe sonradan öğrenenler veya eksikleri olanlar dikkate alsınlar. Çok önemli. Yani kuş kadar önemli. İyi kuşunuz kadar önemli bu uygulama. Ee, şimdi bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir de terbiyesizler grubunu uçuracağım. Terbiyesizler grubunu uçurduğumda da yine göstereceğim. Orada da yapmamız gereken, şimdi o terbiyesizlerin hepsi yedi kuş olduğu gibi şeye atıyor. Ee, şu yan taraftaki dama atıyor. Peki orada ne yapacağız? Orada da arkadaşlar şimdi onlar terbiyesiz diye yani elimizden çıkaracak bir durumu yok. Çünkü kardeşi buraya iniyor, onlar oraya iniyor. Ne yapacağız? Onlar da uçmaya başladığı zaman, ilk başlarda şu an sıkıntı, uçamazlar. Çünkü fazla aralarında uçanlar var ama e, uçmaya başladığı zaman, nefeslenmeye başladığı zaman da alta kuş çıkaracağız arkadaşlar. E, kuş çıkaracağız ki buraya insinler. Kuş göstereceğiz yani. Onların kendi inmesini beklemeyeceğiz. Bu şekilde de o terbiyesizler grubundan terbiyeliler grubuna dahil edeceğimiz kuşlar çıkacaktır. Hala oraya inen kuşlar varsa onlar da onun terbiyesizliğidir. Onlarla uğraşmamanız lazım. Onları arka plana atıyor olmanız lazım. Çünkü sizin vakit kaybınızı neden olacaktır. Diğer kuşların da bozulmasına sebebiyet verecektir. Yani e, o yüzden onlarla uğraşmayın. Çünkü bir, bir tane kuş sekiz tane kuşu bozabilir. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bunlar da terbiyelilerin ikinci grubu. Şimdi bunlar da güçsüz olanlar. Bunlar böyle havada fazla durmuyorlar. Evin etrafında biraz birkaç tur atıyorlar ve iniyorlar. Biraz daha alçakta uçuyorlar, öyle söyleyeyim. Ama buraya iniyorlar. Bunlar da terbiyelilerin ikinci grubu. Bunları da kovalayacağım şimdi. Şöyle süpürgeyi alayım.
Bunlar terbiyelilerin ikinci grubu. Şimdi terbiyelilerin ikinci grubunu uçuruyorum. Şimdi bunları bir kaldıralım. Şöyle kalktılar. Evet. Şimdi bunlar uçsunlar. Bakalım içerisinde terbiyesizlik yapanlar olacak mı? Veya hemen inmek isteyenler olabilir. Bunları sıkıştırmayacağım. Bir kere kovalayacağım. İnenler inecekler. Ha, geldi bir tanesi indi. Bunlar birlikte bu şekilde alışacaklar. Bak o da kalktı. Onları takip etti. Görüyor musunuz? Ne güzel. Şu an <clears throat> bunlar terbiyelilerin de ikinci grubu. Bakın böyle kimse size ustalık göstermez. Haberiniz olsun. Bakın yöneldi oraya. Bir tanesi yöneldi. Terbiyesizlik yaptı ama beklemeyecektir, gelecektir. <clears throat> Evet. Bir tanesi terbiyeli. Ha, o da, o da geldi onları görünce. Durmadı. Gel gel. Evet. Bunlar da terbiyelilerin ikinci grubu arkadaşlar. Şimdi bunları da içeriye alayım. Sonra terbiyesizleri çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Bunlar da bizim terbiyesiz grubu. yedi tane. Bunlar terbiyesizler. Terbiyesizler ne yapıyorlar? Gidiyorlar, uçuyorlar biraz. Şu yan tarafa konuyorlar. Buraya inmiyorlar. Fazla beklemiyorlar. Sonrasından geliyorlar ama hani olayı anlamanız açısından söylüyorum. Bunlar terbiyesiz grubu. Peki bunları uçururken ne yapacağız? Nasıl terbiye edeceğiz? Bu kuşların hepsi olduğu gibi yan dama alışmış. Hepsi kovaladığın zaman uçuyorlar, ineceği zaman oraya iniyorlar. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız? Öncelikle bu kuşların uçururken arkadaşlar aç olmalarına dikkat edin. Aç olsunlar. Çünkü karınları tok olursa, sağa sola atarlarsa daha da oradan gelmezler, güneşlenirler. Kafalarına göre takılırlar. Bunları yemleme saatiniz neyse, sabah yemliyorsanız sabah, akşam yemliyorsanız akşam. Ona yakın uçurun. Bunlar en son uçur, uçacak kuşlarınız olsun. Bunları en son o, bu şekilde uçurun. Ee, bunları uçurmadan önce de hafiften bir yem atın. Yani burada yem olduğunu bilsinler. Buraya adapte etmemiz lazım çünkü bunları. Bunlar terbiyesizler.
Şimdi önemli bir test daha var esasında. Bu video o açıdan da önemli. Şimdi terbiyesizler grubunu ayırdık, terbiyeliler grubunu ayırdık. Şimdi bakalım, bu da benim ilk kez tecrübe edeceğim bir durum. Aslında bir e, çeşit deney gibi bir şey arkadaşlar. Hepimiz de bunu canlı şahit olacağız. Şimdi terbiyesizler grubundan mı bakalım iyi kuş çıkacak? Yoksa terbiyeliler grubundan mı iyi kuş çıkacak? Bunlar söküldükleri zaman, şimdi bunları adapte edeceğiz. İlk yavruluğa başladığı zaman terbiyesizler grubundan mı çıkacak kuşlar, yoksa terbiyeliler grubundan mı çıkacak? E, çünkü bu neyi gösterir? Bu kuşun aslında hep yavruların kötü olduğunu da göstermez. Bu kuş daha bu zamanda bile buraya inmekte zorlandığını da gösterebilir bu size. Bu önemli bir deney olacak. Bunu tecrübe edeceğiz. Bakalım ee, bunların arasından en iyi kuş hangisinden çıkacak? Yani terbiyeliler grubundan mı çıkacak, terbiyesizler grubundan? Bu da benim ilk kez gözlemleyerek böyle net olarak e, bir deneyim olacak. Sizler de bunu göreceksiniz, takip edeceksiniz. Bakalım oynayan kuşumuz, sezonda gerçekten çok iyi oynayan kuşumuz hangi gruptan çıkacak? Bu da en azından bize neyi işaret edecek? E, yavruları uçururken hangilerine dikkat etmemiz gerektiğini özellikle e, bir elimizde veri olacak. Çünkü aynı kardeşin biri buraya iniyor, öbürü öbür tarafa iniyor. Böyle düşünmelisiniz. Bunlar hani kardeşleri öbür tarafta. Bunların hiçbiri aynı kan değil. Sadece bir, bir, te, bir takım beyaz aynı kan. Bunların hepsi ayrı ayrı kanlar. Şimdi bunları da kovalayalım. Bu terbiyesizler. Şimdi bu terbiyesizleri uçurduğumuzda da fazla beklemeyeceklerdir. Yani sağa sola konacaklardır ama kuş göstereceğiz. Bir şekilde geleceklerdir. Bunları da adapte edeceğiz. Şimdi bunları da uçuracağız. Şimdi terbiyesizleri uçuralım, hadi bakalım. Terbiyesizler uçun. Bak hemen bazıları yamulmaya başladı. Şimdi terbiyesizler grubu uçuyor arkadaşlar. Terbiyesizler de gidecekler, yan tarafa konanlar olacaktır. Alçalmaya başladığı zaman da bunları terbiye etmek için de kümesi artık açıyor olmanız lazım. Bunlar terbiyesiz grubu. Yedili grup. Böyle güzel güzel uçuyor. Buraya konması gerekirken gidiyorlar, yan tarafa konuyorlar. Ama dikkat çeken bir durum var. Terbiyesiz grubu esasında arkadaşlar, aralarında genel olarak konuşuyorum. Tabii aralarında daha güçsüz olanlar var. Daha güçlü olan kuşlar. Çok net uçuşlarından anlarsınız. Ah, terbiyesizlerden biri geldi kondu buraya.
Bakalım terbiyesizleri kendi haline bırakacağım öncelikle. Yani odama konsunlar mı, konacaklar mı, konmayacaklar mı hep birlikte göreceğiz. Bakın hemen yamuldu. Bak bir tanesi gitti oraya kondu. Evet, terbiyesizler orada martı kovaladı onları bak. Evet, terbiyesizler o tarafa kondular. Şimdi evet, terbiyesizlerden inen olacak mı? Şimdi bilerek ben onları kuş göstersem buraya inme durumları olacak ama martı onları kovalıyor bir şekilde. Bu da bizim işimize yarıyor. Bazen martının da yardımı olmuyor değil. Bak hala gidiyor ısrarla oraya adapte olmuş ya, bir kere kolayına gelmiş ya, oraya yamuluyorlar. Evet, bir tane terbiyesizin biri geldi. Diğer terbiyesiz de geldi. Bu terbiyesiz de geldi. Terbiyesizler gelmeye devam ediyorlar. Bakın arkadaşlar, terbiyesizler, terbiyesiz grupta gördünüz yedi kuştu. Terbiyesizlerin yedisi de buraya geldi. Oraya meyillendiğini de gördünüz gözlerinizle. Ve hepsinin buraya geldiğini de gördünüz. Bu da önemli bizim için bir durum oluştu. Yani sizin gerçekten e, bu videonun değeri çok değerli bir video oldu bence. Anlayana tabii ki, anlamayana zaten davul zurna az. Anlayana çok değerli bir video oldu. Ha, ya Martı yardım etti mi oraya konacaklardı. Konmasına izin vermedi. Martı buraya yardım etti. Kovaladı onları. Onlar da buraya indiler. Vaziyetler bu arkadaşlar. Terbiyesizler grubu bunlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.